Merhaba arkadaşlar. Bugün Mansion Tycoon kaçıncı bölüm çekiyorsa ikinci bölüm çekiyoruz. Bu arada Popit oyunu son bölümler artık gelmeye başladı. Yarın Popit oyunu videosu gelecek. Yine bir şeyler bir şeyler diyorlar. En son zengin bir adam olmaya başlamıştım. Hemen beni sürükle sürükle ya sen. Beni nereye götürüyorsun? Oradan oraya, oradan oraya. Oyun benimle oyun oynuyor ya. Nerelere gidiyorum? Hangi kısma gideyim? Hangi kısma gideyim? Belli değil. Oyun beni bir oraya bir buraya gezdiriyor. Nereye götürüyorsun ya beni? Aha, ben burayı çok merak ettim. Param bitti. Ya ben niye merak ettim dediğim yerde param bitiyor ya. Saniyede 531 lira alıyormuşum. Gelmiyor ama bozuk bu. Yoksa dakikada mı anlayamadım. Param 30 bin oldu. Şimdi bir bırakalım. Kendim yapmak istiyorum. Beni bir oraya bir buraya getiriyor. Bacaklarım yoruldu. Her yeri yaptım yaptım yaptım. Aa, PlayStation. PlayStation. Büyük piyano. Otur. Oturdum ama çalamıyorum. Oturuyorsa niye çalamıyor? Piyano çalamıyor. Neyse. Uy. Biliyor musunuz? Şu an kaç abone olduğunu bilmeyen bir YouTuber olarak ben varım. <laughs> Belki başkaları da vardır. Kaç abone olduğumu unuttum. Sonra bakarım. 100 tane PlayStation kola almışım. Ne yapacağız artık? Zemin aldım. Duvarları ördüm. Nere buraya? Eğlence yeri mi? Burayı ben anladım. Ben burayı gerçekten anladım. Bakalım burada ne diyor? Lobutlar. Evet, lobutsa burası bowling'tir. Para biriktirmem lazım.
Para birikiyor ama çok çabuk da bitiyor. Bak şimdi birikmiştir bir sürü ama çabucak bitecek. 35 bin, 36 bin falan birikmiş. Ama çok pahalı ya. Ben şu bowlingde oynayacağım alıp. Robotlar. Bowling topu. Toplarını da aldım. Ya oynamıyor ya. Oynamıyor ya. Of ya. Oynamıyor ya. Allah'ım yarabbim. Burası nere? Burası nere? Ulan yine para istiyor ya. Yuh artık. Ben biraz para biriktirdim. Gidiyorum. Alt kata doğru. Oyun şu an çok popülerdi bu oyun ya. Kaç kişi oynuyor? Bura nere abi? Koltuklar geldi. Ekran geldi. Sinemaymış. Ben buraya arkadaşlarımın hepsini ordu çağırıp sinema izleyeceğim. Tavan mavan her yeri yapıyorum. Oyun makinesinin içinde sıkıştım derken çıktım. Bilardo masası falan. Armut koltuk gelmiş. Oturdum. Armut koltuklar rahat. O kadar rahattı ki öldüm. O kadar rahattı ki öldüm. Ben şunu hiç yapamadım. Alt kata gidiyorum. Paraları harcayıp geliyorum. Bilardo masası. Televizyon. Buraya da televizyon almaya gerek yok ya. Burası 17 gibi zaten. Neyse. Kapı aldık. Her yere kapı alıyoruz da kapıları ne yapıyoruz? Çok kapı aldım. Her yerde kapı var. Bakın evim çok büyük. Havuza biri girmiş. Ayarlardan her şeyi kapatmışım. Sen nasıl girdin oraya? Çocuğum sen nasıl girdin oraya? Çocuk evime girmiş ya. Çocuk sen niye evime girdin benim? Zıplayıp duruyor bir de. Kış git evimden. Bak Emir. Çocuk yok oldu. Bu niye beni takip ediyor? Yavaş, bu beni takip ediyor.
Acaba bana abone mi? Aa, ciddi bana abone olabilir ha. Az önce beni takip ediyordu. Beni evine götürüyor. Bari bir arabayla gitseydik. Aa, ben zaten bununla takipçiymişim. Bana arkadaşlık isteği yollamıştı. Şimdi hatırladım. Roblox Premium falan filan filan filan. Emir'in evi bizim evden daha güzel ya. Benimki de güzel, benimki de güzel. Bana benimki de güzel. Diyorum ben Emir kendi evimi yapacağım. Sen iki dakika dur, daha kendime bakamadım. Kendi evimi inşaat haline bıraktım, senin evine geldim. Evde inşaatçılar niye yapmıyor da ben yapıyorum ya? Ben ev yapmak istemiyorum. Çok uğraşıyorum. Cam kapı, tavan, kitaplık, kitaplar, heykel. Bu ne anlamadım. Koltuk, masa, ışıklandırmalar, kum torbası, televizyon alacakmışız bir de. Neyse, reset çekmeden gideyim. Evimin içinde kayboldum, kayboldum. Nereye gideceğimi şaşırdım abi. Reset çekseydim çok daha hızlı gezdim. Bak daha yanlış yerden gidiyorum. Bak daha dinozorun kafasına zıplıyorum. Yolu öğrenmemişim ya. Bir harita falan çizmek lazım. Unutup duruyorum. Evi de zaten büyük. Hangi tarafa gideceğimi de unuttum zaten. TV aldık, koşu bandı aldık. Aa, paralar bitti. Paralar bitti. Robux'um olsa para alacağım. Robux'um yok. Reset çekerek gidiyorum artık. Fena öldüm. Gidiyorum artık. Gidiyorum. Aa, oyunda en az ikinci parası olan kişi benmişim. Ama ben ikinciyim yani oyunda. Ama kötü yanı şu ki ben sondan ikinciyim.
Şunları da koşmanda ağırlık rafları ve teras falan diyor ama. Git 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 git. Bozuk ya. Her şey bozuk. Bir para çekelim, bir daha gelelim. Şu teras dedikleri yeri de yapalım. Kaç paraydı onu da bilmiyorum ki. 40 bin yeterli. Arabam. Şuraya arabamı nasıl çıkartacağım? Arabam yok oldu. Önceki bölümde araba almıştım. Aa, mansiyon 1'in 51'ini tamamlamışım. Mansiyon 2 varmış. Mansiyon 3 varmış. Mansiyon 4 varmış. Bize 10 milyonluk ev yaptıracakmış. Yok artık abi. Bir şey kalmamış ki ya. %51'ini yapmışım. Ama ben arabamı niye çıkaramıyorum buraya? Nasıl çıkaracağım? Arabam gelmiyor. Arabam kaçtı. İnşallah gelir. Şurayı yapmıştım önceki bölümde, oynayamamıştım. Sinirim bozulmuştu. Çocuk gizlice gelip havuzunda yüzüyordu bu bölüm. Sonra aşağı atladı, yanıma geldi. Teras. Çok teras ya. Önümde dağ var bildiğin. Koltuk moltuk isteyip duruyorsun. Benim para bitti ya. Çok çok param bitiyor. Videonun sonunda da adımı göstereceğim. Arkadaşlık isteği atmak isteyenler varsa atabilir. Ben kabul ederim. Çok bitkili bir evim var. Ve bu da kötü bir şey değil. Gayet güzel. Ben bu evi seviyorum. Aşağı uçmayı sevmiyorum ama. Bu ev sayesinde ne kadar aşağı uçtum acaba? Alt kat komple bitti herhalde. Dur bir kontrol edelim. Evet, alt kat bitti. Ve birinci kata da bakalım. Orayı da bitirdim mi? Orayı da bitirmişim. Geldim ikinci kata. Duvarlar. Duvarlar her yerde olur zaten. Bir evdeyse. Oy. Allah.
Nereye gideceğim? Nerede ne satın alacağım? Bunlar bana alt kat diyor yine ya. Ne alabilirim ki? Alt katta bir şey kalmasın artık. Ama altta ne vardı şimdi? Ben onu da merak ettim. Ya altta bu odayı yapmamışım. Küvet, banyo, tezgahı. Param bitti. Param bitti. Artık eksi birinci katı tamamlama zamanı. Neredeydi orası? Şimdi ben onu unuttum. Tamamdır. Bir de burada küvet var. Oraya duşakabini almanın ne manası var? Havlu da alayım. Oy, dünyanın en iyi banyosu. Havlu kaldım ama havlum yok. Nasıl bir dizayn ama? Ev çok güzel. Burası hele hele çok güzel ama su akmıyor. Çünkü su daha gelmedi. Ev yapılmadı. Ev inşaatta. Tam burayı yaptım. Alt katta yaptım. Burayı yapıyorum. İkinci kat. Tamam ama ben artık alacağım. Işıklandırmalar. Avize. Nerede avize? Tamam. Bir avize aldık. Balkon aldık. Cam kapı aldık. Ben bunları alıyorum da. Siz de bana bir like atın. Like atmıyorsan bari bir abone ol. Niye olmuyorsun? Olmadığını biliyorum. 1K izlenmeyi geçen videolarımız var. Ama abone olmamışlar. 3K 5K olsun diye olamıyorum. Beni nereye götürüyor bu? Beni nereye götürüyor? Ciddiyim ya. Bu beni nereye götürüyor? Ne para çekme götürüyormuş. Neyse artık video bitsin. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.